Merhaba Erdoğan. Binbirgece Masalları 848. Gece. Hükümdarım, gençler katırlarından inip bahçeye girmiş. Bu esnada kapıcı Rıdvan'ın içinde cennet bekçileri gibi oturduğu kamelyaya gitmişler. Kamelyanın girişinde şu dizeler yazılıymış. Allah suyu gönderdi bahçeye. Yavaşça dolandırdı orada. Dallar susuzluktan hemen ona koştu. Sabah rüzgarının elinde dans edip bütün kuru dalları ıslattı incileriyle. Kamelyanın iç kısmında ise şu dizelerin yazılmış olduğunu görmüşler. Ey yüreği çığlık atan bahçeye gel. Al yüreğindeki kasveti dışarı. At yüreğindeki kasveti dışarı. Gez rüzgarlar ayaklarına dolanan, çiçekleri içten güldüren bahçede. Bahçedeki meyvelerin hepsi ayrı bir sanat eseriymiş. Sanat derseniz birbirinden yağmur kuşuna, kumrusundan güvercinine, her biri birbirinden farklı, her biri birbirinden güzel sesliymiş. Nehirler kaynaklardan fışkırıp bahçenin içinde dolaşıyor, suyu tadını içenlerin damağında bırakıyormuş. Şair ne demiş? Ilık rüzgarlar dalların arasında dolaştı. Ereklerine takılıp tökezleyen kadınlar misali. Dallar oraya buraya savruldu. Süvarilerin kınlarından sıyrılmış kılıçları misali. Bahçedeki meyve ağaçlarının dallarından meyveler çifter çifter sarkıyorlarmış. Tıpkı şairin dediği gibi. Bahçeye giren yerinde duramaz olur. Sanki periler ülkesi kırmızı yakutlarla bezenmiştir. Narlar bakire kızların göğüslerini andırır. Hastaya şifadır nar. Peygamberden gelen bir hadis, Allah'ın kitabında adı geçen bir meyvedir o. Bahçede şeker gibi tatlı, mis kokulu, kan kırmızısı elmalar varmış ki görenlerin ağızları açık kalırmış.
Yeşil ve mor erikler, siyah ve sarı üzümler her türlü hastalığa şifa olur. Baştaki dönmeyi, midedeki bulantıyı alırmış. Kırmızıdan yeşile çalan dallar arasından başlarını çıkaran incirler görenleri hayran bırakırmış. Tıpkı şairin dediği gibi, ne güzel nimettir incir, ne güzel nimettir, ne tatlıdır incir. Yeşil yapraklarla bezenmiş dallar arasında saklanır. Tadına bakınca bahar rüzgarlarını tadarsın şekerli suyunda. Yaprakları dökülünce çıkar ortaya yeşil ipekten yapılmış kabuğuyla. Başka bir şair ise şöyle der incir hakkında. En sevdiğim meyvedir incir, dallarına sarılıp başını eğdirdiğinde. O haliyle incir tıpkı Allah'ın huzurunda eğilmiş bir kulun gözyaşı gibidir. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat kendisine verilen sürenin sonuna geldiği için sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.